Güzel görüntülerini gördüğünüz yer Antalya'nın Elmalı ilçesinde bulunan Avlan Gölü. Burası karstik oluşumlu bir göl ve bu gölün çok enteresan bir hikayesi var. Göl denizden 1030 metre yükseklikte ve doğal halindeyken 850 hektar büyüklüğündeydi. Bu göl Karagöl'le beraber bu bölgede bulunan iki gölden birisi. Bölgenin en çukur alanını oluşturuyor. 1970 yılında yapılan bir çalışmayla buranın kurutulmasına karar verilmiş ve göl açılan kanallarla kurutulmaya başlanmış ve Başgöz çayına akıtılmış. Ne yazık ki bu kurutmayla bölgede tarım alanı kazanılacağı düşünülürken beklenenin aksine çok büyük zararlar oluşmuş. Yeraltı sularında azalmalar, bölgedeki yağış miktarının yarı yarıya azalması gibi durumlar meydana gelmiş. Kırağı artmış, tarım zorlaşmaya başlamış, bölgede bulunan kuş sayılarında azalma meydana gelmiş ve elma bahçeleri sulama yapılamadığı için gittikçe azalmış ki Elmalı'ya adını veren elma bahçelerinde çok azalma meydana gelmiş. Yine bölgedeki buğday, arpa ve nohutta önemli verim düşüklükleri meydana gelmiş. Sedir yaprağı kelebeği denilen bir zararlı çok artmış ve bölgede bulunan sedir ağaçlarının büyük kısmı kurumuş. Bunun üzerine gölün yeni baştan oluşturulmasına karar verilmiş ve 2001 yılında burada bulunan kanallar kapatılarak yeniden su toplanmış. Tabi bu arada gölün ortasından Finike'ye giden yol geçirildiği için gölün alanı epeyce azalmış. Yeniden su toplanmasıyla beraber bazı düzelmeler meydana geldiyse de bölge hiçbir zaman eski haline kavuşamadı ve sadece şu anda buraya bırakılan sazan balıkları var ve az miktarda kuşa rastlanıyor. Yine de bölgenin güzel görüntülerinden birini oluşturuyor Avlan Gölü. Yolun üzerinde bir dinlenme alanı olarak burayı değerlendirebilirsiniz.